Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım bunları göstereceğim. Öncelikle bugün dün olduğu gibi dershane dışında on saatlik bir çalışmam oldu. E, neler yaptığıma gelecek olursak da e, öncelikle yine e, dediğim gibi verimli geçen günlerden birisiydi. Çünkü illaki dershane dışında on saat çalıştıysam verimli geçmiştir. Bugün bu e, hız yayınlarının kaynaklarından çözdüm. E, ikisini de gerçekten çok beğendim. Çünkü içeriğini incele, inceledim bayağı ve hani çözmeye başladım. Gerçekten çok güzel. Çünkü önce bir formülleri falan veriyor. Daha sonrasında formüller hakkında soru falan çözüyorsunuz. Daha sonra işte her seferinde biraz daha geliştirici sorularla devam ediyor. Yeteri kadar klasik, daha sonra yeni nesile geçiş yapıyor. O yüzden bayağı beğendim bu kaynağı. Onda da çöz, şu şekilde biraz çözdüm. Göstereyim. Buraya kadar çözdüm. Bu kadar. Ee, daha sonrasında e, diğer en sevdiğim, en beğendiğim yanı da şu oldu. Çünkü e, bölüm tekrar testi dediğimiz bir kısımlar var. Ve oralarda gerçekten böyle Y K S tarzında, hatta Y K S'nin üstünde bile çok güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Hani gerçekten kaliteli sorular var. Özellikle bu kısımları bayağı beğendim. O yüzden geometri kitabı gerçekten çok güzeldi. Yani size de tavsiye ediyorum, öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir kitap bence. Matematiğini de yine aynı formatta e, temel, orta, zor e, şeklinde devam ediyor. Burada da yine bölüm tekrar testleri var ve orada da yine daha zor, daha kambur üstü sorular var, öyle söyleyeyim. Bu kitapta da normalde matematik çözmeyecektim ama daha sonrasında bu kitaptan çözmek istedim. Bunda da şu şekilde, biliyorsunuz her zaman ben oran orantıdan başlıyorum ve oran orantıdan problemlerin sonuna kadar gidiyorum. Orada da oran orantı testlerini çözdüm. Ee, bu kitapların da en güzel yanlarından bir tanesi aslında, o yüzden hoşuma gitmelerinin sebeplerinden bir tanesi e, şu şekilde hız yayınlarının kampı var arkadaşlar. E, kampla birlikte anlatıldığı için e, mesela anlamadığım bir soru olduğunda direkt hocayı falan dinleyebilirim. E, dinleyebiliyorum. E, YouTube'un YouTube'da hız yayınlarının kampı var. Oradan açıp dinliyorum yani. O yüzden benim için gerçekten verimli, güzel geçmiş oluyor. İki kaynak da dediğim gibi bence e, çok güzel soru e, tarzlarıyla dolu. O yüzden zaten e, yarın bütün gün geometri ve matematik çözeceğim. Zaten geometri ve matematikten ayrılamıyorum. Hani gece geç saatlere kadar çalışmamın en büyük sebebi geometri ve matematik çalışmam diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bir başladım mı kopamıyorum. Yani gecenin saat kaçı olursa olsun bu kaynaklar da gerçekten çok güzel kaynaklar. Onların üstüne de hani çözerek E, kendimi geliştirmiş oldum. Daha sonrasında buradan da e, neler yaptığıma gelecek olursam ekstra. E, dershane arasında şurada birazcık bir e, sayı problemi çözmüştüm. Arada çözmüştüm bunları. O yüzden onları da göstereyim dedim. Çünkü sayacım açıktı. Bir de kimya çalıştım. Kimyada da e, atom yapısından başlayıp işte periyodik sistem falan onlarla devam ettim. Daha sonra birazcık da kimyasal türler arası etkileşimlerden çözdüm. Bunları da böyle göstereyim. Şurada iki test falan kontrol etmedim. Edeceğim onları zaten. Ee, bir de asit bazlardan iki üç test çözdüm arkadaşlar. Ama onları da kontrol etmedim. Ee, şöyle bir durum var. Normalde matematiğe başlayınca bırakamadığım için dediğim gibi e, oradan devam edecektim. E, ama daha sonrasında e, dedim bugünlük de bu kadar, yani on saatlik kapamam yeterli olur diye düşündüm. Bir de ekstra dün size şey demiştim, hani e, aldığım biyoloji kitabını bitireceğim diye söylemiştim. Ama e, onu bitirmek yerine dediğim gibi başka şeyler çözdüğüm için bitirmedim ama bayağı bir çözdüm. E, çözdüklerimi şu an gösteremiyorum çünkü çok karma karışık çözdüm. Hani arada atlayarak çözmüştüm ya. E, arada atlayarak boş bırakmıştım. Onları mesela çözdüm ama işaretlemedim. Yani hepsi mavi tik atınca hangisini bugün çözdüm bir karman çorman olmuş. Ama şöyle söyleyeyim, e, az test kaldı. Yani zaten dün de kitabın yüzde sekseni doluydu. Bayağı bir çözmüş oldum, öyle söyleyeyim. Bugün de dediğim gibi benim için yine verimli geçen günlerden bir tanesiydi. Yarın sadece geometri ve matematik çalışacağım bir gün olacak. O yüzden çok mutluyum. Bugün de aslında şu an e, gecenin kaçındayız bilmiyorum, bakalım. E, yirmi sekiz Ağustos ikiyi yirmi geçiyor şu an. Bugün erken ya. Bugün iyi. Yani bugün yatacağız. <laughs> Bugün yatıyoruz arkadaşlar. E, ama bu şekilde yani günüm de böyle geçmiş oldu. Bugün özellikle bir tık daha erken bitirdim. Ee, daha doğrusu bitirmek istemiyorum. Ee, matematik ve matematik çözerken bitiresim gelmiyor. Ama dedim ki yarın güne hani full matematik ve geometri çözeceğim. O yüzden e, şimdiden mutlu olabilirsin diye. Bugün hani erken kapatayım dedim. Bu şekilde olmuş oldu. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Ee, bir şey daha söylüyorum. Emek olmadan yemek olmuyor. Olamıyor daha doğrusu. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız da çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.